Temmuz'un başına az kaldı.
Evet.
Daha bunun gibi ne yollara gideceğiz.
Böyle.
Baksana şuralara bak. Tamamen bambaşka bir yerdeyiz şu an.
Değil mi?
Baksana haritada görünen her şey orman üzerine. Mükemmel değil mi?
Evet. Muhteşem bence.
Ben şu an yavaş gitmek istiyorum. Hiç böyle bir aa sıkıldım biraz bassam mı diye bir düşüncem olmuyor.
Değil mi?
Aynen.
Güzel videolar çekiyorum.
İyi yapıyorsun.
Sadece bir tık sallanıyor. İşte. Mesela şunlar şu an daha iyi.
Ya zaten motor olduğu için illaki sallanacak. Yani ekstra böyle bir gimbal kullanmadığımız sürece, şey kullanmadığımız sürece illaki ufak tefek sallanacak.
seksen beş kilonun üzerindekiler için tehlikeli. Mesela benim için.
Ne oluyor?
beş kilo verdim gelene kadar.
<laughs>
Çok uzak bir mesafe olduğundan değil. Ben kilolu olduğumdan değil. Şimdi limonata içtim.
Evet, merhabalar. Ee, şu an Serindere Kanyonu'nun girişindeyiz. Yani aslında e, büyük kapıyı geçtik. Şu an arkamızda gördüğünüz tabeladan e, devam ediyoruz. Şöyle etraf e, çok güzel. Etrafı gösterelim biraz size. Kamerayı içe. Gördüğünüz gibi aslında bir Serindere Kanyonu diyebiliyoruz ama burası Müflizdere Kanyonu olarak geçiyor. Ee, sol tarafta da Karpuz Patlatan Vadisi görünüyor. Oraya hiç gitmedik. Belki bir gün oraya da gideriz.
Hı hı.
Şu an böyle bu şekilde ilerliyoruz. Sağ tarafımızda dere var. Ee, arkamızda e, sanıyorum belediyeye ait bir santral var.
Santral. Hı hı.
Ee, videolarda göreceksinizdir muhtemelen zaten. Bu şekilde ilerliyoruz. Şu dağ zaten çok görkemli görünüyor. Aa, bu bir yılan sanırım.
Yılan. Evet.
Evet, küçük bir yılan.
Küçük. Aynen. Yavru yılan.
Aa, ya da şeylerden mi acaba? Hani şu kertenkele gibi olanlar var ya, aslında zararsız olan.
Bakayım. Yılan yılan. Yılan. Kesinlikle yılan. Evet. Yavru yılan.
Evet. Bilemedik. Bileniniz varsa yazsın. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Birazdan çok güzel.
Aman annesi babası çıkmasın da karşımıza.
Ee, evet, o biraz korkunç olabilir. <laughs> Şöyle manzaralar eşliğinde gideceğiz. Kendimizi çekelim.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir tık işte yürürken böyle bir benim gibi çok fazla ter bezleriniz çalışıyorsa
<laughs> Kiloyla hiçbir alakası yok tabii ki.
ee, tabii ki bence de yok.
<laughs>
Ter bezleriniz bir tık fazla çalışıyorsa benimki gibi çok fazla terleyebiliyorsunuz. Ee, güneş burada çabuk dönüyor. Kanyon olduğu için.
Evet, yani e, Derenin her iki tarafında da yüksek dağlar olduğu için dağların gölgesi tabii ki çabuk vuruyor dereye.
Yani buraya geldiğinizde gölgelik alanda oturma ihtimaliniz gayet yüksek. Öyle çok fazla gölge arama durumunuz olmuyor.
Evet. Zaten girişte aslında piknik alanı mevcut. Yani işte yine derenin, e, kenarında, hatta derenin içinde diyebileceğimiz masalar var. Ücretli bir şekilde onlardan faydalanabiliyorsunuz. Ya da bizim gibi daha böyle, e, ileriye gidip bu şekilde ücretsiz bir şekilde kamp yapabiliyorsunuz. Ama tabii ki böyle hani düz alan vesaire bulmak biraz şans.
Evet.
E, o yüzden hani buraya erken gelmekte fayda var. Zaten burası yazın gelinebilecek bir yer. Çünkü gerçekten çok serin oluyor.
Evet.
Biz daha önce Eylül Ekim gibi falan gelmiştik değil mi?
Yani öyle bir şeydi.
Eylül Ekim gibi falan gelmiştik. Su zaten çok soğuk. Yani hani serin dere diye boşuna dememişler <laughs> bence. Ee, su çok serin. Şöyle manzarayı tekrar göstereyim size çünkü. Şöyle gördüğünüz dereden böyle ilerliyoruz. Ee, dediğim gibi su çok serin olduğu için, ee, yani önlem alıp gelmekte fayda var. Hani akşam saatlerine doğru üşünebilir. Zaten biz terliklerle geldik bu arada.
Evet.
Çünkü şimdi derenin içerisinden geçeceğiz. E, şelaleye ulaşabilmek için. E, biraz ileride bir şelale var. Daha önce geldiğimizde biz o şelaleye gitmiştik. Ama şelalenin çok doğal bir şelale mi, yapay bir şelale mi olduğunu anlayamadık. Yani, yani muhtemelen yapay.
Yapay bence.
Şurada görünüyor mu? Az önce görünüyordu aslında ama şuradan şöyle bir, değil mi?
Hayır, geride kaldı.
Şuradan şöyle bir boru geçiyor.
Geride kaldı şu an.
Yani o borudan akan suyun o görüntüyü oluşturduğunu düşünüyoruz. Biz az önce burada piknik yaptık bu arada. Yani amacımız aslında daha ilerilerde yapmaktı ama, e, hem parkur biraz yorucu, e, hem de eşyalarımız vardı. O yüzden biz dedik en iyisi pikniği yaptıktan sonra şelaleye doğru yürüyelim. Yani burası aslında bir yürüyüş parkuru. Ee, burada gelip yürüyüş yapmayı seviyorsanız güzel vakit geçirebilirsiniz.
Ya zor olmasına rağmen gidiş geliş her halükarda iyi ki geldim dedirtiyor.
Kesinlikle. Şöyle.
Sesler zaten yavaş yavaş yükselmeye başladı. Şu anda yakınlaşıyoruz.
Evet, yani şelale zaten böyle hiç ummadığınız bir anda böyle karşınıza çıkıveriyor. Şöyle birazcık şu görüntüyü size göstereyim.
İyi, devam ediyoruz o zaman. <laughs> Dediğim gibi muhakkak terlikle veya böyle trekking ayakkabısı veya deniz ayakkabısı gibi bir şeyin olmasında fayda var. Çünkü aslında kaygan tabii taşlar ıslak olduğu için derenin içerisinde. Ee, bunun yanında tabii hem kayıyor hem ıslanabilecek bir şey aslında. Giymekte fayda var. Şöyle tekrar göstereyim manzara çünkü gitti. Şöyle bu şekilde birazcık daha manzarayı izletelim size. Bu arada karşıya sanırım geçmemiz mi gerekiyor artık? Ne dersin hayatım? Biraz daha ileriden mi?
Yani bence challenge başlıyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sanki şu şurası şöyle müsait mi? Tam böyle suyun aktığı yer.
Bir tık daha iyi gibi.
Su ıı, çok soğuk muhtemelen. Biraz kendimizi buna alıştırmamız gerekiyor. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok ama artık önden gitmek ister misin?
Şansımı deneyeceğim.
<laughs> Evet, paçalar sıvanıyor. Dediğim gibi zaten terlikleri giydik. Ayakkabıları değiştirip haydi bakalım.
Oo.
Çok soğuk değil mi?
Yani e, terledim diye şikayet ettiğinizde bu soğuğu hatırlayacaksınız.
<laughs> Biz soğuk sulardan çok hoşlanmıyoruz aslında. Ama dediğim gibi kesinlikle değiyor. Gelmeli miyim? Gelmeli miyim? <laughs> Karşıya geçme sırası bende. Hiç hazır değilim. Soğuk sudan hiç hoşlanmam. Ama yapacak bir şey yok. Her e, güzel şeyin bir e, şeyi var. Katlanılması gereken bir tarafı var malumunuz. O zaman başlıyoruz. Haydi bak. Evet.
Oo, çok soğuk. Uf, çok soğuk.
Bayağı soğuk.
Nasıl gitsem? Oo, gerçekten taşlar aşırı kaygan. Oo, çok soğuk. Nasıl geleyim? Şöyle mi?
Bence bu tarafa doğru gel biraz daha.
Biraz daha soldan mı?
Burası biraz daha büyük.
Hmm, evet.
Şu taşlardan sonrası, şundan sonrası birazcık daha büyük.
Şöyle değil mi?
Evet.
Oo, aşırı soğuk.
<laughs> Eşlik edeceğim.
Oo, bayağı derinleşti.
Evet.
<laughs> Bu kadar derin durmuyordu.
Ama çok güzel şu anda.
Evet.
İyi hissettiriyor yani.
Şey, kendimize geldik.
Ne kadar soğuk olsa da.
Ho. Ne? Aman tanrım. Çok soğuk. Suyun aktığı yer şurası mıydı?
Bir daha bakalım, biraz daha bakalım.
Yani
Bence burasıydı ama
sanki buradan akıyor gibiydi o su. Ama biz yanlış mı hatırlıyoruz? Yani dediğim gibi o tamamıyla yapay bir şey de olabilir.
şu anda akmıyor.
Evet, yani sanıyorum şu gördüğünüz yerden akıyordu o su. Ya da biraz daha ileride miydi acaba? Ne dersin?
Biraz daha gidebiliriz.
Tamam, biraz daha gidelim. Dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle gidelim.
Mümkünse bu terliğin aynısından alın.
<laughs> Yani evet. Bir tık ayakkabı olması daha avantajlı olabilir. Yani ay ayaktan kayıp çıkmaması için mantıklı.
Evet, burasıymış. Şu taşta fotoğraf çekilmiştik diye hatırlıyorum. Değil mi?
Efendim?
Şu taşta fotoğraf çekilmiştik sanki. Bence su buradan akıyordu. Şu gördüğünüz yerden. Şu...
Baksana kurumuş.
Evet. Yani dediğimiz gibi bu tamamıyla yapay bir şey de olabilir. Çok emin değiliz. O zaman da çok emin olamamıştık. Çünkü e, şu tepeye kadar giden bir boru olduğunu tahmin ediyoruz. Aslında şurada biraz görünüyor mu boru?
Nerede?
Evet, görünüyor bak. Şuradan şöyle giden bir boru var. Sanıyoruz ki o borudan şu tepeden tam böyle bir çıkışı var o borunun. Oradan da su böyle akıp işte bir şelale görüntüsü oluşturuyordu. Eski videoları sanırım var. Ekleriz belki buraya. Bulabilirsek videonun sonlarına doğru ekleyebiliriz.
Bence de.
Yani evet, şelale gerçekten güzel bir görüntü oluşturuyordu. Görmek isterdim şu an.
Kesinlikle. Bayağı e, izleri duruyor zaten şu anda.
Evet. Ama zaten burası da hani tek başına bile gayet güzel. Şelalesiz bile gayet güzel bir yer.
Yani burada gerçekten ufak bir gayretle çok güzel bir yürüyüş imkanı yaratabilirsiniz. Kendinize bir aktivite.
Aynen öyle. Şöyle tekrar göstereyim. Bulunduğumuz yeri. Şöyle bir yuvarlak çizerek tam tur. Evet, tekrar göstermiş olayım.
Biraz daha gitsek mi, geri dönsek mi?
Ne dersin?
Biraz aynı çünkü gerisi.
Değil mi?
Hı hı.
Yani daha ileride bir şelale göreceğimizi düşünmüyorum.
En azından şu an.
<laughs> Evet. Şöyle yine bir tık gidelim istersen şu büyük kayaya doğru. Ay, dikkat et.
Tamam.
Büyük kayaya doğru gidelim. Olmadı oradan döneceğiz. Ama buranın atmosferi gerçekten çok güzel. Yani biz ilk geldiğimizde de bizi çok etkilemişti. Ee, o şelaleyi görmek de bizi çok etkilemişti. Çünkü öyle bir şey biz beklemiyorduk açıkçası. Buraya da nasıl geldik? Galiba Instagram'da falan mı gördük? Çok hatırlamıyorum.
Aslında aslında Instagram'da gördüm galiba ben. Tam emin olamıyorum şu an ama.
Değil mi? Şöyle tekrar manzarayı da göstereyim. Yani buralarda böyle yürüyüş yapabilirsiniz. Suyun içerisinde. Özellikle serinlemek istiyorsanız, serinleme ihtiyacı duyuyorsanız kesinlikle tavsiye ederiz. Çiçeklerin güzelliği.
Çok iyi. Oo, bayağı derinleşmeye başlıyor.
Oo, evet. Böyle bu bayağı uzun bir dere aslında. Nasıl?
Kanyon dedim ya. Merak ettim ne var diye.
Hı hı.
Çok güzel yani.
Değil mi?
Ama şu kısım biraz çamur.
Çamur. Hı. Hı hı. Çiçekler de çok güzel görünüyor. Zorlu bir parkur. Bitirelim mi burada?
Ve en son şu duvardaki yazıyı da göster bence.
Bence de.
Gösterilmesi gereken bir yazı.
Bence de. Şöyle.
Burayı tekrar böyle bulmak istiyorsak yapmamız gerekeni söylüyor.
Evet, yerlere çöp atmayalım. Değil mi? Biraz sert bir uyarı olmuş. Sert bir gülen yüzle <laughs> uyarılmış ama haksız sayılmaz.
Ne yazmış?
Bu güzel yerleri mahvetmeyelim, öyle değil mi?
Kesinlikle. Bunu buraya çizene tebrikler.
Evet. Burada vedalaşalım mı artık?
Bence de.
Evet, güzel coğrafyada sizlere veda etmek, evet, biraz zor.
<laughs> Bir dengemiz kaydı bir anda.
Yani taşlar çok kaygan olduğu için <laughs> birazcık zorlanıyoruz. Evet, bu da böyle bir video oldu.
Aynen öyle.
<laughs> Bakalım.
Daha iyileri gelecek.
Yani
Kesinlikle daha iyileri gelecek.
evet. E,
Özellikle Temmuz'un başı gibi e, güzel planlarımız var.
Akdeniz diyeyim kısaca.
<laughs>
Ee, yani sürpriz yerler de olabilir. Bakacağız.
Evet, yani editte video nasıl bir hal alacak bilmiyoruz. Bu bizim ikinci videomuz zaten.
Evet.
İlki bayağı amatörceydi. Ya bu da çok profesyonel olmayacaktır ama yani bir tık daha iyi yapmaya çalışacağız en, e, en azından.
Yani. Aynen öyle.
Ee, bakalım ne çıkacak editten sonra biz de merakla göreceğiz. <laughs> Evet, hepinize sevgiler.
Bakalım.
Kendinize iyi bakın. Doğayla kalın.
Görüşmek üzere.